Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda şöyle minik bir amfi yapmıştık. İzlemeyenler bu sağ üst köşeye gelen linkten izleyebilirler yapım videosunu. Bu amfimize şöyle bir jack bağlamıştık. Bu jackla A U X kablosuyla amfimize ses girişi yapıp hoparlörümüzden çalıyorduk. Ama ben bu kabloyu ortadan kaldırmak istiyorum. Yani Bluetooth modülüyle buna ses göndermek istiyorum. Bu sebepten dolayı şöyle minik bir Bluetooth modülü aldım arkadaşlar. Çok ufak, minik ve etkili bir modül. Gerçekten güzel bir ses çıkışı veriyor. Çift kanal bir modül arkadaşlar bu. Modülle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum size. Modülümüzün şurada görünen kısmı anteni. Şöyle çevirdiğimizde şurada bir A U X girişi görüyorsunuz. Daha doğrusu A U X çıkışı. Bluetooth modülüyle buradan aldığı ses sinyalini buradan çıkış yapıyor arkadaşlar bu modül. Buradan işte teybimize, amfimize, hoparlörümüze buradan çıkış alabiliyoruz. Şuradaki A U X girişiyle. İstersek A U X girişiyle değil de biz kablo lehimleyeceğiz diyelim ki. Sabit olacak, yani uzun ömürlü olacak. Sabit bir şekilde kullanmak istiyoruz. O zaman kablolarımızı şurada görmüş olduğunuz üç adet pet var. Bakın en sağda R yazıyor. Ortada G N D yazıyor. Solda da L yazıyor. Yani right, left ve G N D. Buradan da ses çıkışını alabiliyoruz arkadaşlar. Ben buraya kablolarımı lehimleyerek e, ses çıkışını alacağım. Hemen yanda bir adet mikro U S B var. Buradan da bu devremizi beş voltla besliyoruz. Giriş voltajını buradan yapıyoruz. Yine aynı şekilde buradan yapmak istemezsek şu yanlardaki B A T yazan bir bölüm var. Buradan da beş volt verebiliyoruz. Artı ve eksi olmak kaydıyla. Şurada bir adet L E D'imiz var arkadaşlar. Şöyle şurada görünüyor. Bu L E D üzerinden de devremizin çalışıp çalışmadığını, çalıştıysa herhangi bir Bluetooth, Bluetooth'a bir cihaza bağlanıp bağlanmadığını buradaki L E D ışık üzerinden de anlayabiliyoruz. Şimdi biz bu devremizi on iki voltla besliyorduk şu amfimizi. Bu modül ise beş voltla besleniyor. Yani buna on iki volt gönderirken buna beş volt göndermemiz lazım. Bunu da nasıl çözeceğiz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu devreleri on iki volt bir adaptörle besleyeceğim. Adaptörden buraya on iki volt gelecek amfime. Amfimden de yine on iki voltu alıp şöyle görmüş olduğunuz bir adet voltaj regülatörüne gireceğim on iki voltu. Bunun çıkışı bana beş volt verecek. Bu beş voltu da modülüme bağlayacağım arkadaşlar. Şu transistöre benzer regülatörümüz L yetmiş sekiz sıfır beş voltaj regülatörü arkadaşlar. Girişini uyguladığımız, uyguladığınız enerjiyi çıkışında beş volt olarak bize veriyor. Bilmeyenler için kağıda çizip, e, modülümüzün pardon bu entegre regülatörümüzün bağlantısını nasıl yapacağız onu göstermek istiyorum. Şunu voltaj regülatörü olarak kabul edersek üç adet bacağı var. Orta bacağı G N D arkadaşlar. En sağdaki bacağı çıkış bacağı. Soldaki bacak ise input. Yani giriş yapacağımız bacak. Şuradan artı eksi on iki voltumuz geliyor. Buradan gelen on iki voltu bu bacağımıza bağlıyoruz. Buradan gelen G N D hattımızı ise şuradaki orta bacağımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Ve şu çıkıştan <clears throat> ve bu çıkış bacağından da bize beş volt veriyor. Sabit beş volt çıkış alıyoruz. Yine aynı şekilde buradan da G N D'miz geliyor. Yani burada artı beş volt ve G N D'miz olmuş oluyor. Ne olmuş oluyor? Ne yapmış oluyoruz yani? Artı on iki voltu beş volta düşürmüş oluyoruz. Bu regülatörün daha stabil, daha düzgün bir enerji verebilmesi için ise giriş ve çıkışlarına ikişer adet kondansatör bağlayacağız arkadaşlar. Yani girişine bir kondansatör, çıkışına da bir adet kondansatör bağlayacağız. Şimdi bunları da söyledikten sonra zaman kaybetmeden devremin montajına başlayacağım. Devremin montajını şöyle bir kutu ayarladım. Bu kutunun içine yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle kapaklı bir kutu. Zaman kaybetmemek adına hızlı bir şekilde ben montajı yapacağım. Açıklamalar kısmına devrenin şemasını da paylaşacağım arkadaşlar. Yapmak isteyenler o şemaya bakarak devreyi tamamlayabilir. Unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Bu tarz modülleri ses bombası yaparken de kullanabilirsiniz. Ayrıca araçlarınızda da kullanabilirsiniz. Eğer araçlarınız Bluetooth özelliği yoksa bunu aracınızın teybine entegre ederek telefonunuzla müzik çalabilirsiniz. Hatta bu modüllerin daha gelişmiş, gelişmişini alarak telefonunuzla gelen çağrıları da bu modülle cevaplayabilirsiniz Bluetooth üzerinden. Şimdi hızlı bir şekilde devremizi tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, montaj aşaması şükür bitti. Hemen kısaca bir özetleyeceğim. Şuradan on iki voltumuz geliyor. Anahtar üzerinden amfimize geliyor arkadaşlar. on iki voltumuz. Şuradaki kablolar arkadaşlar, hoparlörümüze gidecek olan kablolar. Şuradaki kıskaçlarla hoparlörümüze bağlayacağız. Şuradaki iki kırmızı iki siyah kablo. Ayrıca buradan gelen on iki voltu şu kablolarla aldım, paralel bağladım. Buradaki on iki, on iki voltu aldım ve şuradaki regülatöre bağladım. Buradaki regülatör on iki voltu beş volta düşürdü. Ge-, düşürdüğümüz beş voltu da şuradaki modülümüzün artı beş voltuna bağladım. Yani on iki voltta hem bunu hem de bu modülümüzü çalıştırmış olduk. Şuradaki mavi led şuradaydı. Videonun başında söylemiştim. Bu kutuyu kapağını kapattığımda buradaki led görünmeyeceği için bunu buradan söktüm. Buraya beş milimlik bir led taktım ve şuradan dışarıya çıkarttım. Şunların arkasına bir soğutucu bağladım arkadaşlar. Şu entegremizde bu regülatörümüzün arkasındaki o metal kısım kısa devre olmaması gerekiyor. O yüzden buraya yalıtkan bir malzeme koydum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ben bu devremi iki buçuk amperlik bir adaptörle besleyeceğim. Ama size tavsiyem dört beş amperlik bir adaptörle besleyin. Şu an benim elimde olmadığı için ben iki buçuk amperlik bir adaptörle besleyeceğim. Şu an devremiz denemeye hazır halde. Denemeden önce kısa devre var mı diye artı ve eksiği kontrol ediyoruz. Hemen voltmetremle şöyle bir, mutlaka bunu alışkanlık haline getirin arkadaşlar. Böyle bir devre tasarladığınızda, yaptığınızda hemen artı ve eksiği e, diyot kademesinde alarak şöyle bir bakın. Yani kısa devre var mı yok mu? Patlama çatlama olmadan bir kontrol edin. Devremiz şu an sağlam görünüyor. Herhangi bir kısa devre yok. Şuradan on iki voltumu bağlıyorum. E, düğmemiz yanda. Düğmeyi açacağım şimdi arkadaşlar. Düğmeyi açtım. Mavi ışık yandı. Ve şimdi yanıp sönmeye başladı. Bu e, modülümüz şu an bağlanacak bir e, cihaz arıyor. Bu mavi ışığın yanıp sönmesi bağlanacak bir cihaz aradığı anlamına geliyor. Eğer bu ışık sabit bir şekilde yanarsa bağlandı anlamına geliyor. Hemen ben bir kutumun üst kapağını kapatıp Devremi şöyle içeriye getirdim arkadaşlar. Unutmadan söyleyeyim. Belki siz de fark etmişsinizdir. Ses sinyalini amfimize taşıyacak olan kabloları videoda lehimlemeyi unutmuşum. Ben onu sonradan ekledim. E, açıklama kısmındaki şemada da zaten o kablolar mevcut. Yani nasıl lehimleneceği. Ama o şu an videoda yok. Şimdiden onu söyleyeyim. Bir de buna bir ses ayarı için potansiyometre koymadık. Sonradan aklıma geldi aslında. O ses kablolarına seri olacak şekilde bir potansiyometre takarsanız ses ayarını yapabilirsiniz. Şimdi bir deneme yapmak istiyorum ben. Şöyle adaptörümüzü prize taktık. Şu arkadaki düğmeye basıyorum.
Bluetooth mode.
İlk açılışta bir ses geliyor. Herhalde cihaz açıldı diye. Tam anlamıyorum. Şimdi telefonumdan Bluetooth'u açacağım arkadaşlar. Bu H V B T yazan bizim cihazımız. Buna basıyorum.
The Bluetooth device is connected successfully.
Evet, cihaza bağlanırken de böyle gıcık bir ses çıkarıyor. Şimdi bir müzik açıyoruz hemen. Şu an gayet güzel bir şekilde çalıyor. Hatta biraz uzaklaşıyorum. Sesi biraz arttırıyorum. Sesi kısıyorum çünkü şu an videoda anlaşılmıyor ama gerçekten bayağı yüksek bir ses çıkıyor. Ev ortamında dinlenemeyecek kadar yani. Komşuları da rahatsız etmek istemiyorum. Etki tepki bayağı bir hızlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ses kalitesi de güzel. Evet. Güzel bir proje oldu arkadaşlar. Yani benim için güzel bir proje oldu. Evimde böyle bir e, ses sistemi yapmak istiyordum. Bluetooth'la bağlanıp istediğim zaman müzik çalabileceğim bir sistem yapmak istiyordum. E, şimdi bunu şöyle televizyonumun hem sağına hem soluna e, monte edeceğim, yerleştireceğim. Güzel bir e, ses sistemi olacak. İnşallah sizin için de yararlı bir video olmuştur. Bu tarz videoların gelebilmesi ve bana destek olmanız adına videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelecek. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.